Kıbrıs Rum Ulusal Konseyi dün Kıbrıs Rum Yönetimi Başkanı Nikos Anastasiadis başkanlığında toplandı. Kıbrıs Rum Radyosu Ulusal Konsey'in 25 Aralık'tan önce yeniden toplanabileceğini duyurdu. Kıbrıs Rum Sözcü Vekili Viktoras Papadopulos, Kıbrıs Rum Yönetimi Başkanı Anastasiadis'in konsey üyelerine Kıbrıs müzakerelerinde gelinen son durum, Türkiye-Avrupa Birliği zirvesi sonuçları ve kendi yurtdışı temaslarıyla adayı ziyaret eden İngiltere, Almanya, Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanları, yıldırım ziyaretler gerçekleştiren Fransa Cumhurbaşkanı François Hollande ve İngiltere Savunma Bakanı Michael Fallon'la görüşmeleri hakkında geniş bilgi verdiğini açıkladı. Toplantıya katılan Viktoras Papadopulos, Anastasiadis'in bilgilendirmesinin ardından konsey üyelerinden gelen birçok soruya da cevap verdiğini ve Noel'den önce yeni bir ulusal konsey toplantısı yapılabileceğini söyledi. Toplantıya konseyde temsil edilen siyasi partilerin ikişer temsilcisi dışında Kıbrıs Rum Meclis Başkanı Yannakis Omiru, Kıbrıs Rum Yönetimi eski Başkanı Dimitris Hristofyas, Kıbrıs Rum Müzakereci Andreas Mavroyannis de katıldı. Alithia gazetesi Ulusal Konsey sonrasında partilerin yapmış olduğu açıklamalara da yer verdi. Habere göre AKEL Politbüro üyesi Stefanos Stefanu, toplantı sırasında partiler tarafından sorular sorulduğunu, bunlara yanıt verildiğini ve bu konudaki toplantıların devam edeceğini belirterek ilerleyen günlerde partilerin kendi görüşlerini ve değerlendirmelerini sunacağını da ifade etti. KSEDEK Başkanı Marinos Sizopoulos açıklamasında 8 Eylül'deki bilgilendirmelerine ilişkin olarak ek görüş birliklerinin az olduğu ve görüşmelerin önemli ve büyük konularla alakalı olmadığı imajına sahip olduklarını belirtti. Evroko Başkanı Dimitris Şiluris ise kendi taraflarını ilgilendiren başlıklarda ilerleme sağlanmadığı düşüncesinde olduğunu söyledi. Şiluris toplantı çerçevesinde bir bilgilendirmenin yapıldığını, görüş ortaya koymadıklarını belirtti. Haravgi gazetesine göre DİKO Başkanı Nikolas Papadopoulos da yaptığı açıklamada Anastasiadis'i eleştirerek Kıbrıs Cumhuriyeti'nin dağılmaya, Kıbrıs Helenizminin ise maceralara sürüklendiğini belirtti. DİSİ Başkan Vekili Lefteris Hristoforu ise Anastasiadis'e yönelik desteğini belirtirken Kıbrıs sorununun çözümüne yönelik yapıcı diyaloğun devam etmesinden dolayı duyduğu memnuniyeti de dile getirdi.